Odalarda bir tek engel misali, yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Irgaladı dalda gonca gülü, felek felek. Yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Oğul etme, el vurdu bir yandan bir yana döndüm. Ne zaman çağırsan yetişir hazır. Medet bekledim bu zatlı Hızır. Kara duman oldum yakmaya hazır. Felek felek. Yel vurdu bir yandan bir yana döndüm. Oğul etme, el vurdu bir yandan bir yana döndüm.